Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Özge Gürel İtalya'da yeniden popüler oldu. Özge Gürel her ne kadar Türkiye'de bir süredir ekranlarda görülmese de İtalyan'ı fethetmeye devam ediyor. Güzel oyuncu bu kez İtalya'nın en önemli dergilerinden birine röportaj verdi. Şiraz mevsimi ile bu ülkenin büyük bir ilgi gören oyuncu Dolunay ve Bay Yanlış dizisiyle de hayranları bir hali yükseldi. Evet arkadaşlar biz de Özger Gürel ve Serkan Çayalı'nın yepyeni karelerini sizler için düzenleyip hazırladık. Bizden bu kadar arkadaşlar videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın. Tall never captain's face. I won't stop till I hear him say. Oh, oh.